Merlin Plus'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Lord of the Rings Conquest oyununun hani yeniden böyle düşünülen, yeniden yapılan bir versiyonunu oynayacağız. Bu çok küçük bir ekip tarafından hani boş vakitlerinde böyle yaptıkları bir oyun. Şimdi şöyle hemen başlayayım. O prolog şey. Şuradan başlayalım, dur bakalım. Hani birkaç tane oyuncunun bir araya gelerek boş zamanlarında tasarlamış oldukları bir oyun.
When they fled Edoras, they had to leave everything behind.
Abi bu grafikler şaka mı şu an?
Their hard-earned belongings, their possessions, even their fallen.
<laughs> Bir dakika, anlatacağım şeyi unuttum şu an. Abo. Çok güzel duruyor yalnız. Diğer hayatta kalanları ara. Arkadaşlar oyun demeyeyim daha doğrusu, teknik demo direkt olarak Unreal Engine 5 grafik motoruyla yapılmış.
The way to Helm's Deep can be covered by a skilled rider in half a day. But they were ordinary people, not soldiers, and too many for just a few horses.
Hani tek bir bölgeye tabii ki abanıldığı için, bir teknik demo olduğu için grafiklerin bu kadar iyi olması normal ama yani
It was hard and exhausting, and took much longer than expected.
şu sahneye bakar mısınız ya? Çok iyi.
Halfway there, they were attacked by Saruman's treacherous forces.
Bu Rohan'ın bayrağıydı galiba, emin olmamakla birlikte.
It was a short and brutal battle. Good men lost their lives.
Şu an galiba Helm's Deep'e giderken savaşılan bir bölgedeyiz diye tahmin ediyorum.
Every missing steed would weaken what little strength they already had. One distinct soldier was tossed from their horse and fell unconscious. When he awoke, he was the only one still alive, alone and behind enemy lines.
Abi bayağı güzel. Bulutlar falan açmışlar. Aa, ork ordusu gidiyor, evet.
Fortunately, some horses also survived.
Leave the battlefield.
He still had this one chance to follow the others.
Şeyi terk et. Tamam. Tabii orkların şeyi o kadar iyi değil.
They made it to the castle, certain that they would escape the enemy once again.
Normal ama böyle bir demo için.
But how could they have even fathomed what was really coming?
Acaba savaş kısmını gösterecek mi? Çok merak ediyorum. Allah Allah Allah. Zaten filmin müzikleri de olunca insan iyice böyle bir gaza geliyor. 4 Mart 3019. 3. çağdayız. Helm's Deep tabii filmlere, hani oyuna daha doğrusu Conquest oyunundan direkt olarak böyle tasarlandığı için ona göre tabii ki yapılmış. Kaleye gir C ile görünüş. Şeye geçiyoruz. 19 tane burada gizem varmış. Hepsini arar mıyım emin değilim ama şöyle bir gidip kaleye bakalım. En azından Helm's Deep'in içini böyle Unreal Engine 5 ile görmek bence güzel olacak. Çok güzel duruyor ya bu arada, şöyle bak.
Bu arada 3080 ile oynuyorum ben. Ona rağmen hafif bir kasma var. 2K çözünürlüğünde olduğunu da hatırlatayım. Ve tabii ki optimizasyon hani sıkıntıları tabii böyle bir ufak bir ekip tarafından yapıldığı için
It's a wonder you are still alive.
normal.
Go report to Garwine in the throne hall.
Report Garvin'e şey yap diyor. Rapor ver. Kapı kilitli. Şöyle bir etrafa bakalım ya. Vallahi çok tatlı duruyor. Aha. Gandalf'ın asası. Evet, Gandalf'ın ve Ak Gandalf'ın asası tabii ki. Şimdi biliyorsunuz burada artık Ak Gandalf oluyordu. Birinci gizemi bulduk. Burada yani dolaşıp Helm's Deep'te arkadaşlar böyle 19 tane gizem buluyorsunuz. Şöyle birazcık dolaşayım sağa sola. Buraya geldiğim kapı zaten.
You're an inspiration for all of Rohan.
Just gonna chop a little more wood.
Bayağı hoş olmuş yalnız.
It's empty. I just
Burası tabii çoluk çocuğun saklandığı aynen mağara kısmı.
I don't understand. Must not be treated.
Şöyle alalım da biraz
Isengard has now thousands of soldiers. I am pretty sure he said tens of thousands.
talk. Konuş bakalım ne anlatacaksın.
Please, if you don't mind, leave me to my singing.
Let's hope there is no such army.
Tabii şey yok. Dudak hareketleri falan <laughs> yok doğal olarak. Ama geliştirirlerse güzel bir şey olur ya. Ses diyor aynı diyor şey elflerin dili gibi geliyor. Ne kadar güzel bir şarkı. Ne anlama geliyor? Hadi Q, şunu diyelim. Ha, ikinci gizemi bulduk. Tamam. Çok bir etkileşim yok. Daha çok böyle etrafı gezme üzerine kurulu. Abi bu mağara bu kadar. Tabii filmde bu kadar detaylı görmediğimiz için ne kadar gideceğini merak ediyorum mağaranın. Ulan Balrog'a doğru gidiyoruz ha. Moria'ya doğru. Abi bunun bir de dönüşü var. Of, bayağı güzel grafikler. Tamam, burası son. Suya girebiliyor muyum? Yok, giremiyorum.
Simply marvelous just
Aa, dışarıyı verdi bak. Dur bakayım. Şuradan yukarı çıkmıştım biraz önce. Aşağıda ne var? Ha, şeye geliyoruz. Meşhur duvarın patladığı yere geliyoruz galiba. Şöyle bir bakayım. Vallahi güzel duruyor ha.
Aha. Lothlorien'in bıçağını bulduk. Üçüncü gizem.
What? No, no. I have nothing to do with this. This old fool has lost his mind on the run from Edoras. Yes, I made one or two jokes in the past, but I certainly would not bother that.
Diyor ki bununla ilgili, hani kutularla ilgili, kutuların boş olmasıyla ilgili bir alakam yok.
I will stay away from this old man in the future.
Daha önce birkaç tane böyle şaka yapmışlığım var ama benimle ilgisi yok falan dedi yani.
Come here. We must speak.
Geleyim abi, seninle de konuşalım.
You may think these walls are thick, can't be broken, but have you noticed that small drain?
Sonra ufak ufak rapor vermeye gidelim. Böyle dolaş dolaş bitmez yoksa. Evet, burası meşhur arkadaşlar.
It's built into the wall to let the deeping stream flow through.
Vurun onu. Aragorn'un vurun diye bağırdığı ama meşhur orkun atladığı delik.
Coming from the White Mountains, this little creek shaped the valley of the Deeping Coombe over thousands of years. The only thing keeping attackers from outside is the grid. We should be careful.
Ha, adam şey diyor, buraya karşı dikkatli olmalıyız diyor. Hani buranın zayıflığı ne olabilir, ne düşünüyorsun? Burayı kim nasıl bir avantaj olarak kullanabilir?
If I was in command, I would block this hole immediately. The creek will find a new way.
Ha. Bak diyor ki komuta bende olsaydı bu deliği hemen kapatırdım diyor. Ulan adam akıllıymış bak. Reis kimse düşünemedi mi ya senden başka burayı kapatmayı?
Soldier I see with a limp wrist will be standing outside the wall when the attack comes.
Look at these men. They're either too old or too young for battle.
Now form up.
They also have fear in their eyes. How can we even think about winning the battle? The strength of Rohan are the horses.
Diyor ki şu adamlara bak diyor.
Have you seen any around here?
Çok şeyler, yaşlılar, işe yaramazlar ve gözlerinde diyor korkuyu görüyorum.
What good are they for in a siege anyways, since we lost Eomer's riders?
Hani bunlarla nasıl bu savaşı kazanacağız gibi bir tirat verdi abimiz bize.
We don't have enough men to fill our own ranks.
Belki yardım şey yapmalıyız. Isildur diyor ki Isildur'un şeyi bizim tarafımızda. Hadi bakalım.
This might be true, but I don't think the people care much about this at the moment.
Just look.
Gondor is a respected ally there.
Doğru olabilir ama hani sadece şey ne yapabilir ki falan gibi bir şey söyledi.
What can one man do against such
Hadi gidelim, çok böyle dolaş dolaş. Vallahi videonun süresi yarım saati bulur. Bu arada aşağıya linkini de bırakacağım arkadaşlar. Eğer iyi bir sisteminiz varsa bu demoyu indirip deneyim edebilirsiniz. 7.5 GB falandı galiba. Aa, ki ihtiyacımız. Demek ki anahtar bulsak buralarda dolaşacağız ya. Of of. Baya güzel. Şurası da zaten bak. Reis'in atlarla indiği, gondorlarla indiği yer. Dur yukarıdan bir daha bakalım oraya. Vay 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 vay. Şimdi gidebiliriz galiba. Şuradan yukarıdan gitmem lazım.
This is ill news indeed if the forces of Isengard will be upon us by nightfall. So it is true.
Tamam, gece diyor Isengard kuvvetleri gece şey olacak.
I didn't believe this ranger, but coming from one of our best men.
Ranger'a inanıyorum dedi. Ranger da Aragorn'u zaten.
We need to be prepared. King Theoden is currently inspecting the fortress. He gave me the order to take care of everything else. We have lots of work to do. Do you feel ready for it?
Tamam, King Theoden bunu görevlendirmiş böyle yapılacak şeyler için. Tamam abi, evet diyelim.
Good.
Go to the armory.
First, go to the armory and pick up all the ammunition you can. We have to refill the barrels at the inner We don't have much time. When you are finished, go to the storage master and help the civilians inside the caves.
Oo, Legolas'ın bıçaklarını aldık.
Then go to Eowyn.
Vay.
He has been asking me for a while.
Şeyleri diyor bunlarla doldur.
And Officer Fenris that you need something for a special task.
Varilleri. Oğlum bildiğin amelelik, şu an MMO oyunlarındaki amele gibi hissediyorum kendimi ya.
I can't believe I have to run all the way.
Greetings.
Yapalım bakalım ne olacak. Tamam. Abi mızrak aldık, ok dolduruyoruz. Nasıl iş bu?
I have to run.
Abi çekilir misin önünden?
They know who I am. They could have given me a horse at the very least.
Don't worry, my love. I'm coming
Tamam. Üçüncüsü burada. Acaba gece baskınını görecek miyiz? Onu merak ediyorum. Tamam. 4 nerede? Aşağıda. Abi ölür müyüz?
Good day, sir.
Ölmeyiz. Güzel. Şimdi yukarı çıkacağız tekrar.
You're an inspiration for all of Rohan.
Bütün Rohan için şeysin diyor. İlham kaynağısın diyor. Tamam abicim. Övgüleri sonra alırız.
Day,
Bir savaşı bir kazanalım. Acaba gece kapışmasını gösterecek mi? Şu an en çok onu merak ediyorum.
They. Greetings.
Finally, I am assuming Garwain sent you for the task. This is the Great Horn, the Horn of Helm Hammerhand. The whole tower is built around it.
Hammerhand'in şey borusuymuş oradaki.
The very stone of the mountain is a part of it. And when it sounds in the deep, even the boldest of our foes will feel fear in their hearts.
It's the last breath of the fortress until victory or death.
Hani onu
It has been a long time since the horn was used, and the tubes could be blocked.
tamam, onu üflediğin zaman hani korku salıyormuş milletin şeyine. Ya diyor hani ölümde ya da diyor zaferde diyor son nefesimiz olacak.
I want you to go up there and take a look at it. When you're ready, take all the air in your lungs to give me a powerful demonstration.
Güçlü bir diyor bize bir şey yap diyor. Horn'u test et. Of, büyük bir keyifle.
Finally, the horn of Helm Hammerhand will sound in the deep again.
Sonunda diyor Hammerhand'in diyor şeyi tekrar diyor duyabileceğiz. Nerede ki o? Nasıl çıkacağım ben oraya? Acaba anahtara ihtiyacım var diyordu. Aşağıdan mı gideceğiz? Bir yer vardı ya.
I can't believe I had to run all the way to Helm's Deep.
O zaman kalenin içinden gideceğiz diye düşünüyorum. Oğlum kim o uyuyan?
Way to Helm's Deep.
Şuradan mıydı acaba? İleride bir yer var mı bakayım? Yok. Muhtemelen buraya girmiştim ama ya. Buradan oraya nasıl çıkacağız bakalım. Heh. Tamam, burası açılmış. Mesela böyle dar alanlara girince kendisi otomatik FPS kamerasına geçiyor. Bence çok güzel bir yöntem. Hani böyle kamera sapıtan TPS oyunları için kullanılabilir. Abi burası da amma darmış ya. Sıkıştım ya burada. Heh. Oy.
So you're here to test the horn.
Abi bir çekil, manzaraya bakacağım. Kurban olayım ya. Allah Allah. Neyse üfleyelim bakalım. Oo, güzel bayağı.
I'm over here. Come to me.
Are you prepared for the night?
Gece için hazır mısın? Tamam, hazırım ya.
We did everything we could.
Yapabileceğimiz her şeyi yaptık.
Helm Hammerhand to protect us.
Aha geliyorlar vallahi. Hadi bakalım. Du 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 meşhur müzikle birlikte. Gece grafikleri nasıl olacak onu merak ediyorum şu anda. Aha. Hornburg Savaşı.
Aa, şey seçiyoruz. He. Rohan Royal Guard seçebiliyoruz ya da Galadrim Archer'ı. Hadi Archer alalım ya.
Isengard is getting closer.
Wow.
Are you prepared for battle?
Isengard şeyin gelmesini bekle diyor. Hazır mısın? Hazırım abi, hadi. Vallahi geliyorlar ha uzaktan.
Do you think we will last the night? Your friends are with you.
Şu suyun altına geçeyim de gediye koşan orku vururuz belki.
Last.
Oğlum.
Where is the one who stands at the height? You have to.
Ha burada durmuşum. Ha, meşhur ok. Allah.
Made these creatures angry. Draw your weapons. So it be.
Aa bak ben komuta veriyorum.
Kibar, Dinalang, Anura.
Ulan 5 tane okla mı? Oğlum hadi lan. Oğlum merdivenler gelecek, hadi hadi. 5 kişiyi vurduk, helal olsun.
They have set the fire of Orthanc.
Allah geliyor bizimki.
Slay those torchbearers before they reach it.
<laughs>
Don't let any reach the wall.
Ha 35 şeyi vurun. Oğlum şunu vurun lan. Oğlum Allah kahretsin. Ha vurduk. Vur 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 vur. Hayır. Ha vurduk. Hadi. Ha ikisi birden gitti. Güzel. Abi hadi hadi. Hadi aslanlarım, hadi aslanlarım. Bazılarınızın gözünde şüphe görüyorum.
The torchbearer is inside the wall. Kill him!
Theoden'in konuşmasını yapacağım şimdi. Savaşa! Oğlum geliyor şuna. Heh, vurdu tamam. Vur vur vur. Heh, güzel. Bekle. Bekle. Hold. Hold fire. Ay. Aha öldü tamam. Ulan var ya korktum yani. İndirin. Güzel. Abi iki okun da çık. Aha Allah. Reis gitti. Allah üçlediler ha. Hadi oğlum hadi.
Their numbers are dwindling.
Merdivenleri niye yapmamışlar ya?
We have almost stopped them.
Oğlum geldi. Hadi 6 kaldı ya.
2. Oğlum ölmüş ha. Tamam. Aha reis geldi. Tabi duvarın patlamasını yapsalarmış daha güzel olurmuş. Onu görseydik bari.
The first light of the fifth day rises. The White Wizard has led Eomer's men back into battle.
Bak duvar duruyor, görüyor musunuz?
This will be a glorious day for the people of Rohan.
Abi Gandalf takıldı. Hop. Bitti galiba. Evet arkadaşlar, böyle bir demoydu. Conquest Reimagined demosu. Dediğim gibi aşağıya linkini bırakıyorum. Girip Unreal Engine 5 ile Helm's Deep'i dolaşıp bu sahnelere tanıklık etmek isteyen, belki 20 tane gizemi de çözen olur. Muhtemelen hep bilindik karakterlerin eşyaları falan vardı işte. Mesela Legolas'ın bıçağını bulduk ama Aragorn'un mesela belki de kılıcını ya da meşhur Arwen'in verdiği kolyeyi falan bulacaktık. Eğer girip bu gizemleri çözmek isterseniz aşağıya linkini bırakıyorum. Başta da dediğim gibi bu çok küçük bir ekip tarafından yapılan ve tamamen boş vakitlerinde uğraştıkları bir proje. İleride gerçeğe dönüşme ihtimali bence çok zor. Yıllardır mesela şeyi bekliyoruz. Battle for Middle-earth'ü bekliyoruz biliyorsunuz. Onun da bir hayran yapımı remake'i geliyordu. Onun da videosu yine kanalda var. Kartlara da muhtemelen eklemiş olurum. Açıklamaya da hatta linkini bırakacağım. İzlemek isterseniz o videomuza da göz atabilirsiniz. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Eğer videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.